Fransa'nın başkenti neresidir? Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün ülkelerin başkentlerini bulmaya çalışacağız. Birinci seviye bir video olacak, kolay bir video olacak. Tam 25 farklı ülke bulmacası, her bulmaca için 8 saniye süre mevcut. Eğlence dolu dakikalar sizleri bekliyor. Ayrıca doğru cevap sayına göre ne kadar başarılı olduğunu testin sonunda öğrenebileceksin. Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan eğlence dolu dakikalar başlıyor. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. İngiltere'nin başkenti neresidir? Hiç vakit kaybetmeden ikinci soruya geçiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti neresidir? Sırada üçüncü sorumuz var. Kardeş ülke Azerbaycan'ın başkentini soruyoruz. Dördüncü soruyla hem eğlenmeye hem de öğrenmeye devam ediyoruz. Bu sefer Çin'in başkentini soruyoruz. Sırada beşinci sorumuz var. Birinci seviye olduğundan daha çok kolay ülkelerin başkentlerini sormaktayız. Hiç vakit kaybetmeden yedinci soruyla eğlenmeye devam. Mısır'ın başkenti neresi olabilir? Sırada 8. sorumuz var. Almanya'nın başkenti. Hemen sıradaki ülkemize geçiyoruz. Hindistan'ın başkentini soruyoruz 9. soruda.
10. soruyla eğlenmeye devam. 11. soruya geçiyoruz. Japonya'nın başkenti. Sırada 12. soru var. 13. soruyla ülke başkentlerini öğrenmeye ve eğlenmeye devam ediyoruz. Bu sefer Bulgaristan'ın başkentini soruyoruz. Sofya mı, Atina mı? 14. soruya geçiyoruz. Avrupa ülkesi Hollanda'nın başkenti. Sırada 15. soru var. Hiç vakit kaybetmeden 16. soruyla eğlenmeye devam. Meksika'nın başkenti. Testimizin en zor sorularındandı. 17. soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Bu sefer Portekiz'i soruyoruz. Sırada 18. sorumuz var. Türkiye'nin komşularından olan bir ülke. 19. soruyla eğlenmeye devam. Sırada 20. sorumuz var. Yine bir Avrupa ülkesi.
21. soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Kıta ülkesi Avustralya. 22. soruda Yunanistan'ın başkentini soruyoruz. Komşu ülke. Yavaş yavaş testimizin sonuna yaklaşırken sırada 23. soru var. 24. soruyla eğlenmeye devam. Bu sefer Kanada'nın başkentini soruyoruz. Ve işte karşınızda son sorumuz. Türkiye'nin başkenti. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var? Doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre sonuçlar. Ülke başkentleri serimizin ikincisi gelsin istiyorsan yorum ile bize bildir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutma. Başka bir videoda, eğlenceli bir videoda görüşmek üzere.